Ön, evimizde nasıl bir televizyon varsa önümüzde boydan boya bir ekranımız var. Zaten biz akıllı cihazı tasarlarken, yani dünyanın gittiği, teknolojinin gittiği yer bu taraf diye biz oturma odamızda, evimizde, ofisimizde nereye yapabilirsek bu akıllı cihazın içerisinde, akıllı aracın içerisinde yapabilirim istedik. Dolayısıyla örneğin evimizde YouTube'dan, televizyondan bir şeyler izlemek istersek buradan internet üzerinden bağlanabileceğiz. Veya e, alışveriş yapmak istiyoruz. Alışveriş üzerine e, sitelerine girebileceğiz. Cep telefonumuzda alışık olduğumuz hizmetlerin büyük bir kısmını veya evdeki bilgisayarla bunun üzerine
Öyle mi?